Merhaba arkadaşlar. Bakın böyle bir oyun oynuyoruz. Hazır mısınız? Bakın. Gitti lan. Arkadaşlar bakın bu oyunun amacı bu, buradaki malzemeleri alıp böyle kaçacaklar. Şuradan bırakalım. Ki bakın arkadaşlar yavaş iPhone falan. Atla şuraya. Arkadaşlar bakın bekleyin shop'a bir bakalım. Bakın tuğla ve açıldı. Aha. Atalım şunu da bakın. Şundan da bir tane atalım, kırıldı. Çöpe gitmemizi istiyor. Kalas açtık. Artık zor bir kırılması. Yaşanan zor bakın kırılıyor. iki yüz elli kazandı. Şöyle bir tane atalım arkadaşlar. Tuğla iki yüz dolar. Biraz zor kırılacak. Plank. Şöyle azıcık indirmek olsa bırak şimdi şurada. Arkadaşlar birazcık kırmak önemli bu oyunda. Kırm stres atmak istiyorsanız bu oyunu oynayın dedim. Ve yedi yüz kırk. Arkadaşlar sakın bakmayın. Tuvaletimi yapacağım da bir tane. Klozet ne alaka ya? Arkadaşlar tam bir sapıktı. Otomatik doğrama. Bakalım neymiş? Arkadaşlar otomatik doğrama asla almayız. El geliştiririz biz lan. El el. Keşke bakın böyle attık mı keşke diğerini de görebilsek yine klozet. Çok uzun şeyler lazım bize. Mesela mısır. Çok, çok uzun mu arkadaşlar? Şimdi mısır alacağız. Sonra kaset, porselen kuş, mobil telefon. Arkadaşlar bugün bayağı bir kasacağız bu oyunu. Devamı gelecek. Bakın bir like, bir iki üç like falan lazım. üç like gelsin. Bu videoya kesinlikle bir dahaki bölümünü getireceğim. Bir dahaki bölümünü yollayacağım. Ya da direkt video atıldıktan sonra da yollayabilirim. Ama hop hemen yukarıdan tuttum. Şey inecekken klozeti tam düşürdüm. Çekmeye çalıştım. Bakın tam düşecekken tuttum. Şöyle aşağı doğru. Şuradan tam düşecekken tut.
Bırak dur. O an hemen şuna bir bakayım, tamamdır. Bu da tam gereken parayı kasabilecek kadar. Kilidini açtım kasetin. V H S kaset. Arkadaşlar şimdi bunun içinden neler neler çıkmaz. Ay çıkar. Aha, Mısır'a vurdu. Arkadaşlar biz bir böyle güzel bir kasalım. Yok. Aha. Dokundum. Dokundum ve altı bin kırk lira kazandım lan. Arkadaşlar o neydi ya? O neydi ya? Arkadaşlar süper bir şey geldi. Lan diğerine hemen bakayım, üç bin beş yüz. Açtım. Porselen kuş. Sonra arkadaşlar ben geliyorum. Sonra beş bine ben. Ve eski teneke kutu gelecekmiş. Arkadaşlar şimdi bunu bir çevireceğiz. Ve hayır. Azıcık çevirme hızlı gelmiş. Çevirme makinesi de yap. Yavaş. İnternet galiba yükleniyor. Heh, tamam. İnternet açık değil arkadaşlar. Bakın. İnternet açık değilken bu oyun bir reklam içeriyor. Ondan internet sorunundan dolayı. Porselen kuşu da at. Arkadaşlar bakın şuradan bakın bırakırsam nasıl biz neden parçalıyoruz? Arkadaşlar yanımızda tam köydeyim, göstereyim size köy evini. Yok yok göstermiyorum, bir anda biri tam saldırır bizi bana. Bizim köy evde. Bunu bırakıp hemen şuraya geçeceğim. Yeniden açık çanayı. Mobil telefon arkadaşlar ben gel ya. Belki bu oyunun devamı gelmeyebilirdi. Durumlara bağlı. bin yedi yüz para yine yapabilirim. Şöyle plank'i fena bir koyup kapatsam aha o çıktı. Tam tuttu.
Zenginlik. Tane. Bak bak. Mobil telefon arkadaşlar. Şuraya ben bir düşüreceğim. Evet. Kanka ne yapıyorsun? Allah düşürdüm. Yok on yedi bin. Sırada ne var? Sonra büyük bir tane şey varmış. Demir. Demiri nasıl kırıyor? Dur. Bunu da bir patlat. Sonra küçük bebek arabası, saksı, direksiyon, çalar saat, oyuncak silah, aksiyon figürü, oyun küpü, kask, klavye, C D, evrak çantası, kaykay, balkabağı, beyzbol sopası, şart, matruşka bebeği, temel sürahi, oha tuvalet nasıl atıyorlar? Bumerang, geometrik küre, kimyasal bağ, motosiklet kaskı, eski telefon, yüce çekiç arkadaşlar, bu torun çekici. Yani Mjolnir. Ona geldik mi Allah nasip ederse arkadaşlar, iyi bir kasıp onları da alacağız bir dahaki bölümlerde. İnşallah alırız arkadaşlar. La, alırız demiyorum. İnşallah alırız ya. İstiyorum onları da almak. En çok da yüce çekiç. Ah, dur. Bırak. Bin veren bir şey olsa Allah. Arkadaşlar buraları ben kessem daha iyi. Heh, tamamdır. Hayır onu da mı attık? Güzel ama kırılmıyor mu lan? Stres gidermiş o. Tekrar çıkartabiliriz. Allah tükürdü. Hemen. yedi bine kütük. Arkadaşlar kütüğü nasıl parçalayacak merak ettim ve attı onu. Arkadaşlar ben bu oyunun devamını getirmem. Nedeni oyun sıkıcı. Stres gider. Oyun açıklamasına yaz. Aha. Kanka ne yapıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. <gasps> Düşürüyordum. Of şuradan bak bak. Git lan. Plank şuraya acaba sıkıştırabilir miyim?
Aha düştü. Düşünce bak, kontrolü kaybediyor. Arkadaşlar minik bir aksaklık olacak. Birazdan gideyim. Arkadaşlar süper hızlısı var. Arkadaşlar yüz dakikalık bir otomatik doğrama yaptım. Da videoyu kısıp bebek araba gözükmesin nedeni bende var. Bitti. iki bin alayım. yediye. sekiz bine bir de bebek arabası var. Bu buggy arabası. Bebek arabasına bak. Bu nasıl bebek arabası? Öldüm git lan.
Buralarda bir yerde olacak. Bence.
Arkadaşlar küçükten bıçak çıktı.
Sen hiç merak etme. Ben yeterli.
Tenekeyi biraz zor kırması lazım.
Gitmek zorunda.
Aa, telefon. Allah, iPhone on bir on üç Pro Max'ti. Arkadaşlar alırsın hidrolikine devam ederim ben. Bir tane kontrol army falan yok mu ya? Dünya sıralaması yüklensin. Yükleniyor.
Tamam.
Yükleniyor.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar oraya internette buldum. Tam bilemedim. Lan yeter. Arkadaşlar bu oyunu ben sileceğim. Mesela arkadaşlar kayıt burada bitiyor, hadi güle.